Merhaba arkadaşlar, Azime'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ayranlı çorba yapacağız. Çorbamın malzemelerine geçiyorum. Tuzumuz var, kuru nanemiz, nane, yaş, dereotumuz, iki kase yoğurdumuz, bir de yarmalık aşure buğdayımız var, bir kase. Hemen tencereye alıyoruz. Yıkıyoruz. Aslında bunu akşamdan yapsak daha iyi olur, ıslattığımız zaman. Ama ben sizlerle beraber yapmak istedim. Bir miktar su dolduruyoruz yıkadıktan sonra yarıya kadar. Kısık ateşte kırk beş dakika pişiriyoruz. kırk beş dakika sonra buğdayımız hazır. Buğdayımız soğudu. Şimdi malzemelere geçiyoruz hazırlamaya. Soğuması gerekiyor on beş yirmi dakika. Sıcak olduğu zaman yoğurt kesilir. Yoğurdumuzu çırpıyoruz. iki kase yoğurdumuz vardı.
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't
Yoğurdumuzu çırpıyoruz. Çırptıktan sonra biraz tuz ekliyoruz. Yarım tatlı kaşığı tuzumuz vardı.
wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know, let me know where to go. So let me know, let me know where to go.
Bir bardak suyumuz var. Yavaş yavaş ekliyoruz çırparak.
I wanna find you.
Yoğurdumuzu buğdayla buluşturuyoruz. Yavaş yavaş ekliyoruz.
Feel alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know, let me know where to go. So let me know, let me know.
Kuru nanemizi ekliyoruz. Bir kaşık. Karıştırıyoruz. Dereotumuzu ekliyoruz. Yıkamıştım, hazırlamıştım. Nanemizi, taze nanemiz vardı. Onu da ekliyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Tam kıvamında. İsterseniz içine buz da atabilirsiniz. Eğer siz de bu tarifi beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.